Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ankebut Suresi 4. sayfada beraberiz. F anlam olarak ardından, akabinde, devamında gibi anlamları var. M buradaki anlamıyla ma m anlamda olumsuzluk. M kâne olmadı. Kâne oldu demek. M kâne olmadı. Cevabe cevabı kavmihi kavminin cevabı ille. İlle olunca iki türlü çeviriyoruz. En galu en makmek galu demek. Kavminin cevabı demekten başka bir şey olmadı. Veyahut kavmin cevabı ancak demek oldu. Buraya kadar bu şekilde. Galüktuluhu okutuluhu onu öldürün. Ev veyahut harrikuhu onu yakın. Demekten başka bir şey olmadı. Kavminin cevabı onu öldürün veyahut yakın demekten başka bir şey olmadı. Fe ardından encehu ence kurtardı. Hu onu, Allahu Allah onu kurtardı. Min dandan demek. Ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Minen nari. Şuradaki i minden kaynaklanıyor. İnne şüphesiz fi dade demek. Zelike bu şüphesiz bunda le yine bir vurgu ifadesi muhakkak le ayetin ayet delil ibretler vardır. Li için demek. Ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Tabi burada el olmadığı için inli bitiyor. Yani el olsaydı lil kavmi şeklinde olurdu. Li kavmin kavim için yu'minun iman eden bir kavim için. Buradaki kavmin bunun inli bitişi ya da en unlu bitişi ardında fiil geldiğinde onun tanımlandığı anlamına geliyor. Yani iman eden bir kavim için bunda şüphesiz muhakkak ibretler, deliller, ayetler vardır. Vakale dedi, inneme ancak ittehaztum siz ediniyorsunuz min danden, min duni ikisi beraber yerine demek. Min dunillahi Allah'ın yerine. Min duni'den sonra burasının iyili bitmesi İli bitmesinin sebebi min duni. Evsane bir takım putları ediniyorsunuz. Tabi burada ilah ediniyorsunuz anlamında. Meveddete sevgi, bağ, muhabbet, beynukum aranızdaki muhabbetten dolayı fi dade demek, fil hayati dünya hayatında, fil hayati dünya, dünya hayatında aranızdaki muhabbetten dolayı bir takım putları Allah'ın yerine ediniyorsunuz, ilah ediniyorsunuz. Summe sonra yevmel kıyameti kıyamet günü yekfuru bi ile beraber kullanılıyor şu şekilde yekfuru ba'dukum bi, yani sizin bir kısmınız ba'dukum bi ba'din bir kısmınızı inkar eder ve yel'anu ba'dukum yine bazınız bir kısmınız ba'da bir kısmınızı lanetlersiniz. Burada bakınız ba'dukum özne, inkar etmek yani sizin birbirinizi inkar etme anlamındadır. Burada bi kullanılıyor. Ancak burada yine ba'dukum yine özne, ba'da derken aynı kelime olmasına rağmen nesne durumunda olduğu için şu şekilde evet, enli bitiyor. Ve me'vakum yeriniz, yurdunuz, gideceğiniz yer en nâru cehennemdir, ateştir. Ve mâ lekum me mame anlamında lekum sizin için yok. Yani normalde lekum var, sizin için var ama m'den dolayı yok şeklinde. Ve mâ lekum min dandan demek. Ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Ancak bu tip kelimelerde sondan bir önceki harekeyi değiştiriyor. Nasirine normalde nasirune olacakken özneyken minden dolayı nasirin sizin için yardımcıdan yoktur. Tabi daha Türkçe bir ifadeyle sizin için bir yardımcı yoktur. Fe ardından bunun üzerine emene iman etti. Lehu ona, Lut ona, Lut iman etti. Ve kâle o dedi. İnni şüphesiz ben muhacirun hicret edeceğim.
İle ae demek Rabbi, Rabbime hicret edeceğim dedi. İnnehu şüphesiz o, huve yine o demek. Tabi bir vurgu için bu şekilde. Muhakkak o, el azizu o aziz yani kudreti daima üstün gelen, el hakimu ve hakim her işi hikmetli olandır. Ve vehebne ona ihsan ettik. Lehu onun için. Ve vehebne biz ihsan ettik. Lütfettik gibi. Lehu onun için İshak'a, İshak'ı ve Yakub'e, Yakub'u ihsan ettik. Ve cealne, cealne anlam olarak kılmak, yapmak demek. Ardındaki ifadeyle daha anlamlı olan bir fiil. Fi dade zürriyetihi nesli içerisinde, neslinde, zürriyetinde en nübüvvete, peygamberliği ve kitabe ve kitabı kitap yaptık, kitap kıldık. Ve eteynahu ona eteyne verdik. Hu ecrahu ecrini. Buradaki ecra normalde kelime ecrun, ancak onun mükafatı derken nesne olacağı için şurası ecra şeklinde değişiyor. Mesela burası özne olsaydı ecruhu şeklinde olurdu. Eğer önünde bir harfi cer, mesela min gibi bir şey olsaydı min ecrihi gibi değişir. Ve ona mükafatını fi dünya, dünyada verdik. Fi de normal şartlarda ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Ancak dünya kelimesi şu şekilde elif uzatmalı bittiği için iyili olmuyor. Ve innehu yine şüphesiz o, muhakkak o. Bu inni olunca muhakkak şüphesiz ben şurada olduğu gibi. Ancak innehu olunca şüphesiz o şeklinde. Fil ahireti ahirette. Tabi fi'den sonra ahiret ifadesi şu şekilde iyili bitiyor. Ahireti derken le muhakkak min yine dandan mines salihin salihlerdendir. Salihin kelimesi de normalde salihune ancak minden dolayı salihine diye değişiyor. Ve Lutan Bu Lutan ifadesi bir önceki sayfada ve İbrahim'e diye İbrahim'i kıldık, yaptık veyahut kurtardık şeklinde. Hani İbrahim'i ibret yaptık, alemlere ibret yaptık veyahut kurtardık şeklinde çevirmek mümkün idi. Burada Lut'u da izgale hani şeklinde gale dedi ya da hani demişti li kavmihi birine bir şey derken li ile kullanılıyor. Li kavmihi, li de ardındaki ismi i'li yapıyor. Li kavmihi kavmine innekum şüphesiz siz. Ben derken inni, o derken innehu, siz derken de innekum. Le yine muhakkak le te'tune, te'tune gelmek, getirmek anlamında. Burada ardındaki kelime fahişe olunca işlemek anlamında. Siz çirkin bir iş yapıyorsunuz, işliyorsunuz. Me sebakakum, me şey anlamında. Sebakakum önce gelen, bihe kendisinin yani sizden önce onu bihe yapmadığı, sizden önce gelmeyen, min ahadin, min danden demek, ahadin hiç kimse anlamında burada. Normalde ahad bir demek ancak hiç kimse anlamında da kullanılıyor. Min ahadin hiç kimsenin sizden önce gelmediği yani işlemediği, minel alemin, min de danden, el alemin alemlerden hiç kimsenin, sizden önce alemlerden hiç kimsenin kendisini işlemediği çirkin bir işi yapıyorsunuz demişti, dedi. E innekum, e soru, innekum şüphesiz le te'tûne ricale, te'tûne burada yine gelmek, ricale erkek, erkeklere mi geliyorsunuz, erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Ve takta'une, takta'une kesmek demek, es-sebile yol kesiyorsunuz, yol mu kesiyorsunuz? Ve te'tûne yine getirmek, işlemek, yapmak. Fi dade anlamında, nadikum meclisinize Toplantılarınıza el munker, kötülük mü getiriyorsunuz, edepsizlik mi getiriyorsunuz? Feme getiriyorsunuz diye soru soruyor. Bunlardan fe, bunlardan me, mame anlamında kâne d diye ancak mekan olunca olmadı. Cevabe kavmihi, kavminin cevabı ille, o zaman ille olunca ancak demek oldu ya da demekten başkası olmadı şeklinde en galu, şuradaki en galu ile beraber demek oldu. Kavminin cevabı ancak şöyle demek oldu. Galu tine, getirin, yani getir, itine, bize getir, bi ile beraber getir demek. Bi azabillah, bize Allah'ın azabını getir. İn sase, kunte, sen idin demek tek başına. Ancak in kunte, sen isen, mine sadıkîn, sen sadık kimselerden, doğru sözlü kimselerden sen bize Allah'ın azabını getir demekten başka olmadı. Yani kavminin cevabı ancak böyle oldu veyahut demekten başka bir şey olmadı şeklinde çevirmek mümkün. Aynı anlama geliyor. Gale dedi, Rabbi, Rabbim. Normalde Rabbim demek için şurada bir y uzatması, Rabbi şeklinde olması lazım. Ancak burada o y düşmüş. Rabbin surni. Burası da unsur, yani yardım et derken ancak şu şekilde bir değişim. Rabbin surni, şuradaki y bana yardım et neyse bunu kaynaştırıyor. Unsurni, bana yardım et. Ale kelime anlamı olarak üzerine demek. Burada karşı anlamında kullanmak daha doğru. Alel kavmi, bu da ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Alel kavmil mufsidin, bozguncu bir topluluğa karşı, fesat bir topluluğa karşı bana yardım et dedi. Burada fesat bir topluluk derken gavmul mufsidin şeklinde olması lazım. Ancak ale'den dolayı şurası değişiyor. Bu tip tamlamalarda birinci kelime değişiyor ama ikinci kelime olduğu gibi kalıyor. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.